Malumlarınız olduğu üzere projenin amacı e, kent içi raylı sistem alanı geliştirilmesi kapsamında Gaziantep kent içinden geçen mevcut demir yolu hattının e, banyo, konvansiyon ve hızlı tren işletmesine uygun hale getirilmesi amacıyla geliştirilmiş bir proje Gazi Raylı projemiz. Raylı ulaşımın kent içi taşımacılıkta önemli bir paya sahip olması bu şekilde sağlanmış olacak. Yine kentteki iki önemli sanayi merkezimiz raylı sistemle birbirine bağlanmış olacak. Ee, ve yine iki ilave yaptığımız iki hatla da hızlı ve konvansiyonel trenleri işleterek e, Mersin Antep ve ileride de Gaziantep'ten e, Şanlıurfa Dergahı'na gidecek hızlı trenlerin bu koridor üzerinden geçmesi sağlanmış olacak. Proje oldukça yüksek e, ve kurumumuz açısından da bakanlığımız açısından da mega projeler arasında yer alıyor. 3.7 milyar TL'lik bir e, yatırım programında proje tutarına sahip. TCDD olarak Tüm ekibimizle beraber iki gündür Gaziray projemizin geldiği son nokta itibariyle değerlendirmelerde bulunduk, incelemeler yaptık. Malumunuzdur Gaziray projesi Başpınar'dan başlayıp Taşlıca'ya kadar devam eden 16 istasyondan ibaret 25,5 kilometre iki hattı banlıyor, iki hattı da hızlı tren olmak üzere. 100 kilometrenin üzerinde bir demir yolu hattı mevcut. Geldiğimiz noktada %95'ler mertebesinde bir ilerleme söz konusu. Mersin, Adana'yı Başpınar'a bağladığında hızlı tren, biz zaten Başpınar'dan Taşlıca'ya kadar olan kısımda Banyo hattının yanında, iki hattın yanında iki hat hızlı treni de ...hazır etmiş durumdayız. Önümüzdeki günlerde de bunun hızlı tren sertifikasyonunu da almış olacağız. Gaziray hızlı trene hazır olmuş olacak. Deflateli olarak şu an 3.7 milyar TL'lik bir bütçe sağlandı. Tabii. bunda trenler yok. Evet, Gaziantep Büyükşehir Belediye'mizin, yine bakanlığımızın... ...TÜRASAŞ Genel Müdürlüğü'ne sipariş ettikleri, ihale ettikleri... Ee, araçlar dahil değil. Ee, araçlar da tabii TÜRASAŞ yerli ve milli olarak üretiyor. Ee, bu anlamda da e, projenin e, artılarından birisi de bu olsa gerek. Biz e, heyecanla Gaziantep'lilere bu projeyi e, Gaziantep'lilerin emrine amade kılmak için heyecanla e, açılacağı günü bekliyoruz e, ve açılış içinde tüm ekibim elinden gelen gayreti hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorlar. Ben teşekkür ediyorum. 10 yıllık hayalimizdi, 10 yıllık hedefimizdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bütün bakanlarımızın çok emeği oldu. Şimdi Ulaştırma Bakanımız belediyecilikten geliyor. Genel müdürüm tam bu işin uzmanı. Artık yüze yüze kuyruğuna geldik. Bütün denemeler hızlı bir şekilde tamamlanıyor ve inşallah bu yılın sonuna bu yılın içerisinde e, günde 50 bin kişiyi taşıyacak e, altyapıyı tamamlamış oluyoruz. Biz günde 250 bin kişiyi sanayiye taşıyoruz. Taşırken servislerle, karayollarıyla taşıyoruz. Şimdi hem havayı kirletmeden hem oradaki yolcunun e, huzurlu, mutlu, sağlıklı ve güvenli bir şekilde iş yerinden evine, evinden iş yerine gitmesini sağlayacağız. Biz işçi memleketiyiz. İşçimizin huzuru, mutluluğu buradaki yoldaki huzur ve mutlulukla e, direkt alakalı. Gaziantep'ten Şanlıurfa hattı da buradan geçecek. İki hatta günlük küçük sanayi organize arasında 25 kilometre yolcu taşıyacak. Bu e, yeşil şehir için çok önemli. Havayı kirletmeden e, şehrin sera gaz azaltarak taşımacılığı yapmak çok önemli. Paris Anlaşması'nı imzalanmış bir hükümetin e, yaptığı en güzel çalışma olacak. Şu an Ulaştırma Bakanlığımızın en önemli projesi Gazi Gay projesi tam bir ekip ruhuyla tam bir takım çalışmasıyla bunu bu yıl tamamlamış oluyoruz. Hem ekibe çok teşekkür ediyorum hem de şehrimize bütün kardeşlerimize bütün hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yılın sonunda buna bineceğiz inşallah. Evet teşekkür efendim. Allah razı olsun.